Redbal çekiyoruz. Ne demek istiyorsun Melek?
Hepinize ilk önce merhaba.
Kapıdan birisi geliyor. Şimdi aç başlıyoruz.
Bugün sizlerle beraber Redbal çekeceğiz. Redbal muydu? Red, Redbal dört çekeceğiz.
Redbal dört. Şimdi burada arkadaşlar toplar var. Bir tane kara adamımız var.
Arkadaşlar bunları yorumlarda biri yazmış. Biz de o yüzden
Çekiyoruz. Birisi geldi. Dünya bile artık kara yani. Bu kadar da olmaz be.
geçelim.
Ben ilk bölümümü bitirmeyi sanmıyorum. Ben yapacağım.
Ben de bir sonra bir tane oynayabilir miyim?
Oynarsın, şu anda değil. Mobil bu oyun.
Diğerini ben oynayacağım.
İstiyorsanız yükleyebilirsiniz yani.
Diğerini ben oynayacağım.
Mobil. Tamam.
Arkadaşlar yazın. Bak yorumlarda yazın. Melek, Melek e, şey Adopt Me'de bir gün arasın hesabıyla çeksin deyin. Lütfen.
Ya hayır ya, onun o olmaz. O olmaz.
O olur.
Bütün, bütün o bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar yoruma ne yazın biliyor musunuz? Küçükseniz Melek abla lütfen Arasingo'nun hesabında bir yirmi dört saat boyunca oyna.
Melek abla olduk hemen değil mi? Melek abla olduk hemen.
Arkadaşlar büyükseniz tabi Melek diyebilirsiniz.
<laughs> Gittim. Şu an çok iyi ilerliyorum. Bir kalp bile kaybetmedim.
Lütfen arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Hop. Ah ah ah. Git. Ha, tamam gitti bu.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Bak ben bunun taktiğini ver.
Aras sen seviyor musun arkadaşları?
Bak ben şimdi bak taktiği biliyorum bak. Bunu böyle basacağım. Kaç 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 kaç. Zıplayacağım. Olmazsa tek oh. Tamam oldu oldu. Oldu oldu oldu. Tamam. Sorun yok oldu. Uzun zamandır video gelmiyor. Çok özür dilerim. Hop. Allah ya. Şu yıldızı alacağım. Bir kişi daha geliyor. Her gün birisi geliyor. Ben bir yıldızı olmadan bırakmayacağım ya. Hop. Almıyor, alamadım.
Ama ya. Boşver.
Oh.
Aa gitti.
Gittim iki dakikada ya.
Uçtu. Melek olup uçtu ya.
İki tane melek. Uf, aldım.
Öldün ama.
Bir kere öldüm ya, bir şey olur mu? Olmaz.
Ama oraya zor çıkarsın.
Ya.
Ha kolaymış.
Ya bu nasıl bir şey? Rezil oldum ya.
Arkadaşlar şu anda Aras'ın yanakları kıpkırmızı. Terlemiş.
Aa, gidiyor.
Eve gidince kesin banyo yapacak Aras.
Yüzde yüz. Yok daha neler ya. Gitme de geldim. Video çekiyoruz. Video. Video zamanı işte bu. İşte bu. Oha.
Red Bull dört.
Oha. Red Bull. Evet Red Bull.
Red Bull değil.
Red Bull. Red Bull ne demek ya? Red Bull. Oh! İçecek sen Red Bull içiyor musun?
Ben içmiyorum.
Hop. Sonra çok güzel gidiyoruz.
Ben hiç içmedim.
Neydi bunun adı ya?
Redbal dört. Redbal. Ben de şimdi kafam karıştı tabii ya. Vaa, öldürüyorum, öldürüyorum. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bunu öldürmeye taşla öldürmeyi çok seviyorum ya. Ah tak. Git. Git. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Tamamdır. Tanrım çok iyiyim. Çok iyi. Kaç, kaçıncı bu hep reklam çıkıyor ya.
Seviye beş.
Ha, ha. Vay. Gidiyordum. Şimdi bak ben bunu, ben bunu çok kolay geçeceğim. Bu olmadan geçebilirim.
Bu oluyor zaten.
Hiç yapamazdım ama geçtim şu anda. Şu anda çok güzel geçiyorum.
Wow. Ben de oynayabilir miyim bunu?
Oh, oh, oh.
Ha, ben de oynamak istiyorum.
Bana ne ya?
Alamıyor ki. Yana.
Alamıyorum, alamıyorum ben. Hadi öldür beni, öldür, öldür. Ya çok kaşındım ya.
Aynen çok kaşındın.
Yemin ederim çok kaşındım. Bu kadar kaşınmaz olmaz. Ya. Bu kadar kaşınmak olmaz ya. Ay ne kadar hızlı geldi ya. Hata yap, hata yaptım. Hop aldım onu da. Şimdi bekliyorum.
Hızlı gelir valla.
Kanalımın adını, adını değiştirdim.
Adın, evet adı ne?
Efe'nin Hayal Dünyası koydum.
Efo. F. Oh abi. Onu da buraya çıkartmayacağım değil mi? Çıkartmayacağım galiba. Gidiyorum arabama. Arabam çok güzel değil mi tahta?
Araban ölecek biraz sonra gerçekten.
Uh, gitti. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Çıkamadım. O zaman ben de buradan atlarım. Aa, olmuyormuş. O zaman ben bunu bir tane fikir buldum da. Bak ben çok şişman olduğum için çok şişman oldum. Ah gitti. Ah ah çıktım. Yemin ederim çıktım. Hemen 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 hemen. Hop.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Ama Aras Aras'ın göl bir türlü bana oynatmıyor.
Oynamayacak o. Ya olmuyor. Ne yaptım ben ya? Niye üzülüyorsun ya?
Onu üstüne koyacaktın.
Ta nereden başladım bir de?
Nasıl bir akıllısın sen?
Hop. Aman çok zor. Git sen dene. Hop. Hayır.
Tamam mı?
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee,
Bas. Yine arabamı atladım.
Bunu
Arkadaşlar bunun serisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşımız zaten yorumlara yazmış.
sen yazmışlar.
Ama yine de bunun devamını istiyorsanız.
Ah, ah, hayır. İzin veremem. Dostum, izin veremem dostum.
Senin toplam kaç videon var?
Ama diğer taraftan çıkacaksın.
Dostum bir dur dostum. Ayı araba ya. Es beni öldüremez.
Tam Aras.
Öldüremeyeceksin. Heh, ne? Özür.
Şuraya gel. Orada dur bir.
Aslında ben ben de öyle yapmıştım eskiden. Çok çok doğru söyledin şu anda. Aklımı okudum. Yemin ederim aklımı okudum. Ben de öyle yapacaktım tam.
Ama arabayı biraz oldu. Tam oldu.
İşte bu. Bir de durduruk değil.
Çıkamıyoruz.
Ya çıkamıyorum.
<laughs>
Çıkamıyorum. Gittim.
Aras bir türlü bana oynatmıyor ya.
Tamam ya, ne ne sakin. Oh. Bak şimdi. Hop. Hop. Burada gizli bölme var mı?
Yok.
Gizli bölümler oluyordu bunda galiba. Redbal üçte. Oha. Ben bunu biliyorum bunun mantığını. Bak şimdi.
Neyse.
O sallanıyor. Dikkat.
Of. Öldüreceğim ben bunu. Oh. Şu an çok az canım, çok az canım kaldı şu anda.
Çok mutlusun.
Yemin ederim çok az canım kaldı. Sakın. Sakın. Çok tehlikeli yerlerde geziniyorum. Of.
Arkadaşlar burayı Aras yapamıyor.
Ben yapacağım burayı ya. Yine de inat ya.
İnadın inat da yapamıyor. O ne olacak?
Ah. Yapacağım ben. Bir, iki. Hayır, orada zıplamam gerekiyor. Of.
<laughs>
Yok, bir canım kaldı şu an. Çok tehlikeli yerlerde geziniyorum ya. Oho.
Ya Aras öleceksin.
Oho. Gitti gittim. Ben ben gittim ben. Geçmiş olsun. Oh! Uçtum resmen ya. Of ya arkadaşlar bütün dur. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Canlarımız tekrar fullendi gördüğünüz gibi. beş can tekrar geldi. Bu video biraz uzun oldu. Ya ben burada gittim ya çoktan.
Arkadaşlar bu bölümden sonra videoyu kapatırız herhalde.
Ya ben on dört dakika sonra kapatacağım bu videoyu, yemin ederim. Sonra bundan sonra bir tane daha Redbal şey çekeceğim. O da gelecek biraz sonra. Yani bu son Redbal değil bugünkü. Serisi başlatacağız çünkü. Birisi daha geldi. Tekrar durduramıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hep öldüğüm yerde.
Ne yapacaksın?
Bir türlü şuradan geçemedim. Çok zor. Aslında çok da zor değil.
Ya bir dur.
Bir, şu an ayarları yapıyorlar.
Bekle zaten sen göreceksin.
Hop şöyle yaptım. Bak bu sefer yapacağım. İşte bu be. Bu kadar basitmiş, ben yapamıyorum. Aha! İki canım birden gitti ya. Şampiyon oldum ben. Ben ölme şamp... Reklamın çok çok reklam geliyor bu oyunda ya. Ben bu oyunu oynuyordum mu?
Bölüm mü geçtin sen?
Geçtim tabii ki. Geçtim.
Aha gitsin o. Niye onu?
Diyor bu.
Niye?
Bana ne ya? Öldür ölsün. Niye ya?
Bağırma, bağırma. Ben yalan fırlatmıyorum. Evet arkadaşlar.